Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu biliyorsunuz ehli sünnetin her telden, her frekanstan bir hocası hadis düşmanlarına video yapıyor. Ama gariplerim şimdi bir videoyu seyrediyorlar. Hadis düşmanı acayip cevap vermiş. Başka bir videoyu seyrediyorlar. Yine hadis düşmanı üstün çıkmış, galip çıkmış. Ve kan kaybetmeye devam ediyorlar. Ve gariplerim bu hezimetin altında ezilirken, yani kadınların sünnetinden bahsetmiyorum. Ya da vahşet hadislerinden bahsetmiyorum. Yine ayetler arasında gezerek hadi bakalım buna da cevap ver. Hadi bakalım buna da cevap ver türünde videolar gelmeye başladı. Yollayın gelsin paşam. Siz yollayın gelsin. Kur'an yetmez dediğiniz için hadislere delil olarak verdiğiniz her ayet, her rivayet misliyle size geri iade edeceğim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sebebi ne biliyor musunuz? Kur'an yeter. Kur'an yeterse siz hakikati, güneşin ışığını balçıkla kapatamazsınız. Ne kadar kıvranırsanız kıvranın, ne kadar sancı çekerseniz çekin, kurtuluşunuz yok. Hadislere götürmek için yaptığınız her video benim için bir cephane, delil, delil. Sizin ipliğinizi pazara çıkartmak için her yaptığınız video bir delil. Siz yeter ki konuşun. Ben size sizin dininizi öğretmeye devam edeceğim. Sizin siyerlerinizi size okutacağım. Sizin esbab-ı nuzulünüzü size okutacağım. Yarım yarım verdiğiniz rivayetlerin tamını vereceğim. Sakladığınız rivayetleri ifşa edeceğim. Siz hadisi olmayan konuları sormaya devam edeceksiniz. Bir konu hakkında soru soruyor. Klasik, geçen haftanın konusu. Bana Kur'an'da köpekle evlenmenin haram olduğunu göster. Böyle sorular soracaksınız. Hadisi olmayan sorular. Hadisi olan soruları neden sormuyorsunuz? Konuyla ilgili hadis yok, sorusunu bize soruyorlar.
Kadınların bilmem neresinden ne kadar kesileceğini söyleyen sünnetçi kadın Atiye'nin hadisini neden bize sormuyorsunuz? Hadi Kur'an'da göster. Hadislere göre kızların sünnet edilmesi lazım. Cübbesiz Mahmut. Gerçi biz etmiyoruz. Hatta konuyu açanı da küfür ediyoruz ama hadi bize Kur'an'dan kızların sünnetini göstersene diye sormuyorlar. Neyi soruyorlar? Hadisi olmayan konuyu soruyor. Konunun hadisi yok. Şimdi dostlar bugün yine yeni bir vatandaşla tanıştım. Vatandaşın adı Berber Düşmanı. Yani ben öyle koydum. Adını soyadını bilmiyorum. Berber Düşmanı. Neden berber düşmanı dediğimi söyleyeyim. Buyurun. Bakın. Adam berber düşmanı. Yani belli. Bu adamın bir berber arkadaşı tanıdığı dostu falan olamaz. Yani ya da varsa da sıkıntılı bir berber, demek ki tehlikeli bir berber, adam yaklaşmıyor. Şimdi bu berber düşmanı hadisi kabul etmeyen bizler gibi insanlara bir ayet soruyor. Madem diyor hadisleri inkar ediyorsunuz, hadi cevap verin. Cevap verelim mi dostlar? İster misiniz? Belki adam haklı çıkar. Biz pes ederiz. Ya hakikaten hadislere muhtacız. Evet, ben hadisleri kabul ediyorum. Önce kızları sünnet ettirerek başlayalım. Şimdi işine gelen hadisi almayacaksın değil mi? Hadisleri kabul edenler Kütüb-i Sitte'de, Buhari'de, Müslim'de bir hadis gördüyse, eğer imkanı var ise onu uygulaması lazım. Değil mi? İman ediyorsa. Şimdi gelin dostlar hep beraber bu berber düşmanı kardeşimizin hadisleri kabul etmeyenlere yaptığı reddiyeyi, ispatını, ayetini hep beraber dinleyelim. Eğer haklı çıkarsa biz de hadislere gideriz. Niye gitmeyelim ki? Yeter ki mantıklı olsun, akla uygun olsun, yalan olmasın, dürüstçe olsun. Buyurun dostlar, hep beraber dinliyoruz.
Hadis inkarcılarına fayda sağlayacağını umduğumuz ayetlerden biri de Haşr suresi 5. ayet-i kerime. Onların
Evet, şimdi hadis inkarcılarına sunacakları ayetlerden birisi de Haşr 5'miş. Haşr 7 artık tedavülden kalktı. Haşr 7'yi artık sormuyorlar. Ellerinde patladı. Haşr 7 neydi? Resul size ne veriyorsa alın. Ben ne dedim Abdülkadir Polat'a? Dedim ayetin önünü neden okumuyorsun? Hayır, ayet bu kadar. Mahmut abi ayet bu kadar. O kadar değil kardeşim. Ayet bu kadar. Ayetin tamamını okuyorsun. Ganimet dağıtılırken itiraz etme. Resul size ne veriyorsa alın.
Cevap ne? Ayetler parça parça da alınabilir. E paşam 10 saniye önce ayet bu dedin, başka yok dedin. Şimdi Haşr 7 iptal, geri vites Haşr 5'e çektik. 7'den 5'e çektik. Nasıl? İşte bu geri vites. Şimdi gelin Haşr 5'i hep beraber dinleyelim kendisinden.
Hurma ağaçlarından ne kestiyseniz veya kökleri üzerine her ne bıraktıysanız hepsi Allah'ın izniyle olmuştur.
Şimdi ayet diyor ki bir ağacı kestiyseniz bu Allah'ın izniyle olmuştur. Yani yere düşen yaprak Allah'ın ilmi dahilindedir. Karıncanın attığı adım Allah'ın ilmi dahilindedir. Allah'ın izni olmadan bir yaprak bile düşmez. Ayet bu. Ama işin içinde iniş sebebi var dostlar. İniş sebebi olduğu için de işin içinde bir rivayet ve bir hadis var. Şimdi buradan bu ayetten paşam Buhari'ye, Kütüb-i Sitte'ye nasıl zıplıyor? Hep beraber dinleyelim.
Aleyhisselatü Vesselam Beni Nadir'in üzerine yürüdüğü zaman hurma ağaçlarının kesilmesinin emrini vermiştir.
Bakın Beni Nadir'i çıkarttı, buldu. Savaşı buldu. Orada emir verdiğini buldu. Hurma ağaçlarını kestirdiğini buldu. Nereden buldu bunları? Esbab-ı Nuzul. Haşr 5'in iniş sebebi. Bakın devam ediyor.
Tabi bu ilk başta hem sahabelere ilginç geldi hem de Beni Nadir Aleyhisselatü Vesselam'a bir nevi bunu yakıştıramadı. Çünkü malumunuz bir dinde yeşili korumak, yeşili yaşatmak gerekir. Hatta siz kabul etmeseniz dahi bizdeki bir hadiste kıyamet kopar olsa elinizdeki fidanı dikin diye bir emir var.
Şimdi hadiste fidan diyor, ayette fidan demiyor, ağaç diyor. Ağacın kesilme sebebi evin çatısını yapmak için olamaz mı? Masa sandalye için olamaz mı? Hatta yakmak için, geceliğin çölde üşümemek için, yakmak için ağaç kesilemez mi? Şimdi oradaki hurma ağaçlarının kesilmesine verilen izni yeşili koruyuna çevirmeye çalışıyor. Devam ediyoruz. Buralar önemli değil dostlar. Bakın savunduğu ne? Adamın kendi kitabından haberi yok. Bunlar zaten Kur'ansız. Kendi kitabından haberi yok. Şimdi bakın ben size neler göstereceğim. 5 dakika bekleyin.
Fakat Haşr suresi 5. ayet-i kerime febi iznillah ifadesiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu bu eylemin Allah'ın izniyle gerçekleştiğini bize haber vermektedir. Bizim merak ettiğimiz, sizin de belki de bu yoldan dönmenize sebep olacak olan husus da şudur ki bu izin nerede? Yani Allah elçisine bu hurmaların kesilmesi iznini hangi ayette vermiştir?
Evet.
Elimizdeki kitapta böyle bir izin, böyle bir emir yok.
Evet.
Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın dışında bir bilgiyle bu hurmalıkların kesilmesine yönelmiştir.
Hı.
Ama bir iznillah ifadesiyle belirtilen bu eylem Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinde yoktur.
Evet. Evet.
Demek ki Aleyhisselatü Vesselam birçok meselede olduğu gibi bu meselede de yine Kur'an'ın dışında bir vahiy almıştır.
Gördünüz mü dostlar? Bak bitti mi?
Hadis inkarcılarına fayda sağlayacağını umduğumuz ayetlerden biri de HAŞR
Evet. Tekrar başa aldı. Şimdi dostlar duydunuz değil mi? Ne kadar güzel. Efendi efendi izah etti. Orada ayet Allah Resulüne bunu söylediği zaman diyor ki demek ki diyor Kur'an harici bir haber geldi. Resul de bu ağaçları kesti. Bir savaştan önce böyle bir iş yapıyor Allah Resulü. Şimdi biz de tövbe edeceğiz. Hadisleri kabul edeceğiz. Neden? Böyle dedi diye. Gelin dostlar, Ehli Sünnet'in kitaplarından HAŞR 5'in nuzul sebeplerine bakalım mı? Önce HAŞR suresini 1'den 5'e kadar okuyacağız. Sonra da iniş sebeplerine bakacağız. Bakalım berber düşmanı doğru söylüyor mu? Açıyorum. Evet. Bakayım. Evet. Buyurun dostlar. Şimdi bu HAŞR suresi başlangıç şöyle. Rahman ve Rahim olan Allah adıyla. Göklerde bulunanlar da yerde bulunanlar da Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, hikmet sahibidir. Ehli kitaptan inkar edenleri ilk sürgünde yurtlarından çıkaran odur. Siz onların çıkacaklarına ihtimal vermemiştiniz. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'a karşı koruyacağını sanmışlardı. Ama Allah'ın azabı hiç beklemedikleri bir yerden geliverdi. Allah yüreklerine korku düşürdü. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle yıkıyorlardı. O halde ibret alın ey akıl sahipleri. Eğer Allah onlara sürgünü yazmamış olsaydı onları bu dünyada yine mutlaka cezalandıracaktı. Ahirette ise onları cehennem azabı beklemektedir. Bu onların Allah ve Resulüne karşı gelmelerinden dolayıdır. Kim Allah'a karşı cephe alırsa bilmeli ki Allah cezalandırmada çok çetindir. Evet dostlar, şimdi geldik HAŞR 5'e. Herhangi bir hurma ağacını kesmenizde, kökleri üzerinde ayakta bırakmanızda Allah'ın izniyledir. Ve bu yoldan çıkmışların burunlarının sürtmesi içindir.
Ayet bu dostlar. Şimdi ayeti anladınız mı? Allah bir şeyin Allah'ın izniyle olmadan olmayacağını garanti altına alıyor. Diyor ki ister kes ister kesme. Bu Allah'ın izniyledir. Şimdi gelelim videodaki rivayete. Bakın bu çok önemli. Evet, videodaki rivayet. Şimdi bizim berber düşmanının söylediği bu. 1. Ebu Abdillah Muhammed bin İbrahim el-Müzekki babasından o Muhammed bin İshak es-Sakafi de o Kuteybe'den, o El-Leys bin Sad'dan, o Nafi'den, o da İbni Ömer'den bize şunu rivayet etti. Allah'ın Resulü Nadır'ın hurmalarını yaktı ve kesti. Orası ekilmeyen bir arazidir. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti indirdi. Bu hadisi Buhari rivayet etti. Müslim de Kuteybe'den nakletmiştir. Kaynağı bu. Şimdi bu gördüğünüz berber düşmanı sanki dostlar sadece bu varmış gibi bunu vererek bizi hadislere davet ediyor. Diyor ki pes edin. Pes edin çünkü bu konuda hadis var. Onun için bu ayet geldi diyor. Ne kadar ilginç değil mi? Peki ben size desem ki bu ayetin 11 tane nuzul sebebi var. Ne olacak şimdi? Vallahi 11 tane bu ayetin nuzul sebebi var. Ben 3 tanesini aldım. Yani eline emeğine sağlık. Ve canım kardeşim hazırladı bunları bana. Dedim 3 tanesini koy yeter dedim. Şimdi gelelim diğer çeşitlerine. Şimdi bakın video <clears throat> ile aynı içerik sansürlenmiş rivayet. Şimdi berber düşmanının rivayetindeki anlattığının rivayetin bir de sansürlenmişi var. Nasıl sansürlüyor görelim. Allah Resulü Beni Nadir'e indiği vakit onların kalelerini muhafaza altına aldı ve onların hurma ağaçlarını kesmeyi ve yakmayı emretti. Bunun üzerine Allah düşmanları sabırsızlaştılar ve şöyle dediler. Ey Muhammed! Sulhu istediğini sen iddia ettin. Meyve ağacını ve hurma ağacını kesenin sulhu nasıl olur? Sen iddia ettiğini buldun mu? O Kur'an sana inip dururken yeryüzünde fesat ha?
Bu peygambere çok ağır geldi. Bakın kafirler bunları söyleyince diyor ki bu peygambere çok ağır geldi. Müslümanlar onların sözlerinden dolayı üzüntüye düştüler ve bunun bozgunculuk olacağı korkusuna kapıldılar. Bu meselede ihtilafa düştüler. Şimdi bu meselede ihtilafa düşüyorlar. Şimdi berber düşmanına soruyoruz. Resul hadisini söyledi, hükmünü verdi. Sahabe nasıl ihtilafa düşüyor? Nasıl Resul'e itaatsizlik ediyor? Sen anlattığın rivayet ile bizi hadisleri kabul etmeye çağırıyorsun. Senin anlattığın rivayete sahabeler itiraz ediyor, ihtilafa düşüyorlar. Fikrin nedir? Senin kadar iman edememişler mi? Senin kadar takvalı değiller mi? Ne güzel değil mi dostlar? Şimdi buyurun ihtilafı okuyalım. İhtilafa düştüler. Onların bazısı şöyle dedi. Kesmeyiniz. Çünkü Allah onlardan bize faydalandırmıştır. Bir kısmı da kesiniz dedi. Bunun üzerine Allahu Teala kesmeyin diyenleri tasdik ederek kesenlerin de helal işlediklerini bildirerek bu ayeti indirdi. Nasıl dostlar? Ya müthiş bir şey. Elhamdülillah. Adamlar konuşuyorlar, kendi kitaplarından haberleri yok. Hani Resul kestirmişti? Resul kestirdiği için bu ayet inmişti. Resul'ün ağaçları kestirdiği sana ters geliyordu. Kıyamet koparken fidan dikiyordun. Ne oldu? Fidan elinde mi patladı? Ne olacak şimdi bu iniş sebebi? Sen ayetle hadisleri bize çağırırken neden bu hadisi vermiyorsun da hadisin kırpılmış yarısını veriyorsun? İşine gelmiyor değil mi? Ama dostlar asıl sıkıntı üçüncü rivayette. Bunu da bir kenara bırakın. Şimdi gelelim üçüncü rivayete. Bakın kaynaklar öyle basit kaynak değil. Gördünüz mü? Tirmizi. Ya. Sonra Ali bin Ahmet bin Velid falan böyle her tarafta yazıyor. Şimdi bu Tirmizi'yi de geçtik. Şimdi üçüncü rivayete geliyoruz. Saklanan rivayet. Ama elhamdülillah artık teknoloji var. Bakın saklanan rivayete gelelim. Okumadan önce baştan söyleyeyim. İlk iki rivayetle hiç alakası olmayan bir sebep.
İşte böyle hadis elinizde patlar. Şimdi bu üç rivayetten ikisine yalancı şahitlik demeniz gerekecek. Birisini kabul edeceksiniz. Diyeceksiniz ki iki tanesi yalancı şahittir. Allah'a ve Resulüne iftiradır ayetin iniş konusunda. Sonra da diyeceksiniz ki bizim için sıkıntı yok. Biz yalancı şahitlerden de işimize gelirse alırız diyeceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki ihtilafta rahmet vardır. Hepsi başımızın tacıdır. Ne olur? Bir şey olmaz. Size kurşun işlemiyor ki. Size hiçbir şey faydası yok yani. Önemli olan üçüncü şahıslar. Dostlar, bunlar hadise çağırmak için bulsun bulsun gelsinler. Ben o bulup sorduklarını güzelce kendi kitaplarından, kendi argümanlarından bir buket yaparım, sararım böyle buketi, veririm ellerine. Gelelim üçüncü rivayete. Paşam bize Haşr 5'ten bize hadisi götürecek. Ebu Bekir Abdullah'tan, o da Selman bin İsam'dan, o da Reste'den, o Abdurrahman bin Mehdi'den, neyse buraları hepsini okumayalım, vakit kaybolmasın. Bir Yahudi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ben ayakta duruyorum ve namaz kılıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki, Allah senin bu şekilde namaz kılmanı takdir buyurmuştur. Bakın Yahudinin namaz kıldığı hadislerde var. Dikkat edin. Yahudi namaz kılıyor. Allah Resulü de diyor ki, bu diyor Allah takdir buyurmuş. Yahudi bu sefer ben oturuyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah oturmanı takdir buyurmuştur. Yahudi dedi ki, ben şu ağacın başında durup onu kesiyorum. Bakın ağacı Yahudi kesiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah senin o ağacı kesmeni takdir etmiştir buyurdu. İbni Abbas rivayetine devamla diyor ki, Cibril aleyhisselam geldi ve şöyle dedi. Sen İbrahim'in kavmine karşı hüccetini ortaya koyduğu gibi hüccetini ortaya koydun. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti indirdi. Gördünüz mü? Kaynak Suyuti. Şimdi biz paşama soruyoruz tabii. Diyoruz ki paşam, berber düşmanı. Ayetin iniş sebebi hangisi? Yahudinin kestiği ağaçlar mı? Resulün kestiği ağaçlar mı?
Yani aslında üçüncü rivayet ilk ikiye göre daha tutarlı. Allah Resulü diyor ki ayakta durduysan Allah'ın takdiridir. Oturduysan Allah'ın takdiridir. Ağaç kestiysen Allah'ın takdiridir. Ne yaparsan yap Allah bunu takdir etmiştir. Mesele bu. Ama siz adamların nasıl bir çaresizlik içinde olduğunu görün dostlar. Bu müthiş bir şey. Elhamdülillah. Rabbime şükür. Hakikaten müthiş bir şey. O kadar ayan beyan ki. Şimdi adam bizi buradan hadise çağırıyor. Peki hangi hadisi seçelim? Hani Resul bu bilgiyi aldı ya. Bu bilgiyi aldı. Ayette de Resul'ün ağacı niye kestiği yokmuş, öyle diyor. Resul'ün diyor bu ağaçları kestiğini bana Kur'an'dan göster diyor. E paşam, Yahudiler kesmiş ağacı. Resul kesmemiş ki. Resul'ün kestiği rivayeti kabul edersen sahabe ikiye ayrılmış. Bazı sahabeler demiş ki kesmeyeceğiz. Kesmek yanlış. Bazı sahabeler de demiş ki kesmek doğru. Allah kesseniz de razıyım, kesmeseniz de razıyım demiş. Dostlar, elhamdülillah. Eğer siz Kur'an yeter derseniz emin olun, Allah'a güvenin. Hiç kimse, hiç kimse sizin karşınızda bilgiyle duramaz, dayanamaz. Onlar kendi kendilerine söylediklerini cevap zannediyorlar. Böyleleri de kendi kendilerine sorduklarını soru zannediyorlar. Her sordukları soruyla da daha çok batağın içine saplanıyorlar. Tekrar ediyorum. HAŞR 5'in nuzul sebebinin 11 çeşidi var. Ama ben size meseleyi anlamanız için 3 tanesini verdim. İndirilen kitaba uydurulan sebepler kitabımda bütün hepsini almadım. O kadar çok uydurmuşlar ki kitap Meydan Larousse gibi olur. Böyle olur kitap. Öyle bir kitap da zaten lazım değil. Meseleyi anlamanız için verdiğim örnekler yeter. 400 sayfa. Meseleyi anlamanız için yeter. Eğer anlamak istiyorsanız. Zaten bir yazılma sebebini anladığınız zaman diğerleri örneklerden müteşekkil. Ve bu adamlar sizi Kur'an yetmiyor gösterisi için, Kur'an yetmez diyebilmek için bu adamları sizi çağırdıkları her yerin ya hadisi türlü türlüdür ya da hadisi yoktur. Hadisi olmayanlardan size soru sorarlar. Hadisi olanların konusunu açmazlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.